Hepinizi şehitlerimizin ruhu adına Milli Marş eşliğinde bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Buyurunuz.
Olundu. Irak Türkmen Cephesi her il bu bayramı kutlar. İnşallah gelen il bu bayramımız bizim arkadaşlarımız ve abilerimiz tarafından bir karara şey olur, bir resmi tatil olur bütün Irak'ta. Temennimiz de budur. Ve buradan da bütün milletime, Türkmen milletine bu bayramı tebrik ederim. Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Yönetim Kurulu, çok değerli sevgili gençler. 7 Ekim Milli Türkmen Bayramı münasebetiyle hepinize saygılar, sevgiler iletirken hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz kimin her bir milletin siyasi ve geçmişinde, tarihinde dini ve milli bayramlar vardır. Güzel günleri vardır. Irak Türkmenlerin tarihinde de geçmişten bugüne kadar çok bayramlar, münasebetler, günlerimiz olmuş.
Sevgili değerli Irak Türkmen Cephesi yetkililer, sevgili değerli bizim beyefendiler, hanımefendiler, değerli talabalarımız, gençlerimiz, sevgili değerli şehit aileler, hepinizi saygıyla selamlarız. Tabii bugün 7 Ekim Türkmen tarihinde, Irak Türkmenlerin tarihinde önemli bir gündür. 7 Ekim 1997 yılında hem Türkmenlerin ilk kurultayı olmuştur. 3-7 Ekim tarihleri arasında Erbil'de yapıldı. Tabii 7 Ekim Türkmenler için önemli bir gündür. 1997 7 Ekim tarihinde Erbil'de ilk Türkmen Kongresi yapıldı. Bu kongrenin önemi, bütün siyasi partiler bu kongreye katıldı. Bütün Türkmen bu kongrede birleşti. Kongrenin sonucunda bütün katılımla bütün partiler, bütün delegelerin katılımıyla o dönemde Şura kararıyla 7 Ekim, kongre kararıyla 7 Ekim Türkmenlerin milli bayramı oldu. Bugün biz 23 yıl bunun üzerine geçirip Erbil başta olmak üzere bütün Türkmeneli bölgesinde Türkmenler bugünü kutlar. O yüzden biz temennimiz budur. Irak Kürdistan parlamentosunda değerli gruplarımız, milletvekillerimiz bu 7 Ekim Türkmen Milli Bayramı'nı resmileştirmek için girişimde bulunmalarını biz tavsiyede bulunduk. Bu önemli bir karardı. Önemli bir görüş olur.
Ayrıca da bu 7 Ekim sadece bir gruba mahsus değil. Bu bir Türkmen toplumunun milli bayramıdır. O dönemde 97 yılında katılan kongreye Türkmen birçok Türkmen partilerdi, delegelerdiler. O dönemin ITC başkanlıkları, yetkilileri herkesten daha evvel bu 7 Ekim Milli Bayramı'nı kutlamaları gerekir. Bütün taraflar için önemli bir gündür. Biz bu münasebetle başta Türkmenler olmak üzere Türkmeneli bölgesinde yaşayan bütün vatandaşlarımızın 7 Ekim Milli Bayramı hayırlı uğurlu olsun.
Baştan tabii Türkmen Milli Bayramımızı kutluyorum tüm Türkmenlere. Tabii ITC'nin şeysinde dışında yani bütün şey yapılıptı, merasim yani düzenleyip ama gerek yani bizler çabalamak yani mesela bu bayramı sadece bir yerde olmasın. Yani Türkmen Kültür şeysi Genel Müdürü var. O da yani hükümi bir şeydi, müesseseydi. Gerek o da yani mesela bunu düzeltsin, bir seminer yani bir şey etsin, kutlama etmeye. Yani istirik daha fazla sosyal medyada mesela şeyde terkiz olması izler.